Merhaba ve Flugradar yirmi dört'e hoş geldiniz. Bu hızlı video kılavuzunda, bu sayfada Flight Radar'ın nasıl kullanılacağını açıklayacağım. Başlat, A tıklayarak uçuş radarını başlatın. Uçak radarı tamamen şarjı olduktan sonra, artık uçağı takip etmeye başlayabilirsiniz. Bilgisayarınızdaki fare tekerleğini veya akıllı telefonunuzdaki iki parmağınızı kullanarak haritayı yakınlaştırabilir veya uzaklaştırabilirsiniz. Haritayı hareket ettirmek için farenin sol tuşuyla veya akıllı telefonunuzda bir parmağınızla haritayı tutun. Şimdi haritadan bir uçak seçin ve üzerine tıklayın. Artık işaretli uçak izleniyor ve tüm önemli veriler soldaki çubukta görüntüleniyor. Burada kalkış havalimanının yanı sıra varış havalimanını, kalkış saatini ve tahmini varış saatini de görebilirsiniz. Haritayı uzaklaştırırsanız, gösterilen hatlarda ilgili uçuş rotasını da görebilirsiniz. Şimdi başka bir uçak seçerseniz, önceden işaretlenmiş uçak artık izlenmeyecektir. Kenar çubuğundaki veriler de değişir. Bir uçuş numarası kullanarak bir uçağı takip etmek ister misiniz? Ardından, arama çubuğundaki radarın altına lütfen geçerli bir uçuş numarası girin. Lütfen düğmeyi tıklayarak girişinizi onaylayın. Geçerli bir uçuş numarası girdiyseniz, uçuşun görüntülendiği yeni bir pencere açılır. Uçak artık gerçek zamanlı olarak izleniyor ve onu huzur içinde izleyebilirsiniz. Bu uçuş, örneğin Dubai'den İrlanda'nın başkenti Dublin'e gidiyor. Kalkış ve varış saatlerinin yanı sıra, tek tek ülkelerin saat dilimlerini de hesaba katmalısınız. Flugradar yirmi dörtte, doğrudan belirli havaalanlarına gitmek ve bunların radarda görüntülenmesini sağlamak için Flight Radar menü öğesini de kullanabilirsiniz. Belirli bir havalimanında kesin ve planlanmış kalkış veya varış saatlerine mi ihtiyacınız var? O halde lütfen havaalanı menü maddesine bakın.
Bu flight radar üzerinde genellikle askeri uçak görmeyeceğinizi bilmelisiniz. Ancak zaman zaman jetleri veya benzer uçak türlerini görebilirsiniz. Ancak helikopterler ve belirli planörler de gösteriliyor. Başka sorunuz var mı? O zaman lütfen iletişim formumuzu kullanın. Son olarak, Flugradar yirmi dörtte iyi eğlenceler dilerim. Ve sağlıklı kalın.